Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Anne dans kursuna gittim.
Karlıtepe'ye geldik. Ya burada bayağı çay içti falan filan. İşte ne bileyim bir şeyler yaptık. Şimdi gidiyoruz.
Yağmur.
Ama hemen şurada bir yerde park var.
Yunus sen yağmur yürü.
Oraya gideceğim arkadaşlar. Oraya gideceğiz yani. Orada çekeceğim. Tabii annem telefonu almazsa. <laughs> Evet. Yağmur koşuyordu. Arkadaşlar burada üşüyorum. Size halimi göstermek istiyorum. Şuna bakın, sıfır kollu. Gözlük taktım. Neden? Bilmiyorum. Süs olsun diye galiba. Ben artık gözlük taktım. Çünkü gerek yok. Gerek olmuyor yani. Değil.
Buraya
Nereden gideceğiz? Şimdi arkadaşlar. Anne eşyalara bakın.
İlk kar buraya düşüyor değil mi? Kar düştüğünde buralar görünüyor mu anne?
Arkadaşlar park iptal oldu. Çünkü çok üşümüştük arkadaşlar. Çok üşüdüğümüz için kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Arabanın içine girdim şöyle. Glob kapattım. Terlikler çıkıyor. Tabii ki de. Burada yağmurcuk var. Arkadaşlar burada da
Merhaba.
<laughs> Burada arkadaşlar şey var. Ne? Tablet yok. Değil. Tek tek tek. Üşüdüğüm için yanıma bir tane battaniye aldım. Burada arkadaşları görüyorum. Şu gün bakımına bakın. Köpek arkadaşım merhaba de. Merhaba. Neyse. Evet burada da annem var. Birazdan çocuğu emzirecek. Burada yağmur var. Çocuk. Neyse.
İlk
Tutuş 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 tutuş. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.